Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün etkinlik açıldı böyle. Süper şehir saldırısı diye. Ve ben niye söylüyorum onu bilmiyorum. Zaten herkes biliyor onu. Bugün kupa kasacağız. Şu mega kutuyu açmaya çalışacağız. Eskiden ben video çekiyordum. Sonra bırakmıştım. O yüzden bayağı bir kupayım ben. Karakter de çıkarttım. Bir sürü. Oyuna giriyoruz. Karakter seçelim önce. Max'i mi seç? Max'i seçeceğim. Giriyoruz şimdi oyuna.
Let's go, come on, zip zip.
Max de çok hızlı kaçıyor ya. Çok çok kazanınca giderek zorlaşıyor. Şu an normaldeyiz. O yüzden işimiz kolay. Ben niye buraya gittim? Yenebiliriz kesin. Derler orada durmazsa yeneriz. Kazandık.
Turbo time.
Ben bir kere rafı almaya çalışmıştım. Sonra çok kötü bir duruma girdim. Rafı unuttum. Sonra elmaslara harcadım. Şunu aldım. Para. Bunu niye aldım ki? Rafı alsam daha iyiydi. Şimdi başka bir karakter seçeyim. Max'la mı devam etsem ki?
Emre de çok yavaş vuruyor. Bit de çok yavaş koşuyor. 8 bit de çok yavaş koşuyor ya. Max'e tekrar oynayacağız mecbur. Güzel karakter yok. Bu boş şehrinde. Ay. Hı. Ay, nerede ya?
3, 2, 1, blast off!
Koç Jesse.
In the lead, winning number one, best of the best. Woo!
Anam öleceğim. Sıkıştım kaçtım. Kaçın. Anam geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Öldüm. Anam. Zorlaştı yenmemiz. Takım iyi oynarsa yenebiliriz ama. Birazcık daha zorlaştı dediğim gibi. O yüzden birazcık daha zor öldürüyoruz boss'u. Ben niye az konuşuyorum şu an bilmiyorum. İlk giydiğimde birazcık çok konuşmuştum. Ah, kaybettik. Tabii bu kadar kupa olunca zorlaşıyor. Edgar'ı mı alsak la? Ama o da yakın dövüşçü ki. Hesaplaşmaya girerim. Mod değiştirdik şimdi. Burada Edgar'da ya. Ya. Çok kupaladığı için kaybediyorum bunda. Ay karakterlere bakıyorum. Çok telaşlanıyorum hangisi seçeceğim diye. Pipe Bibi seçtim. Güçlü bir karakter bana göre.
Artık öldürürüm. Ya. Aha. Vuruyor. Benim tikte vuruş taktiğimi yapıyor. Yoksa tikte vurulmuyor. Ana. Lan beni çok iyi oynuyor. Oha, neyi oynadı? Görev yaparım. Nita'yla oynayalım. Yaparım. Şimdi arkadaşlar kutu toplayalım adamları öldürmek için. Canımız toplansın, sonra savaşacağız. Ben mesela sataşmayacağım. Kaçarak sataşacağım. Burada mısın, burada mısın? Burada. Ben öldüreyim. Ya. Ya. Bir de Edgar bedava verilmişti. O zaman şarjım bitmişti. Sonra sazlı oynamıştım. Çünkü bedava verilmişti. Sevinmiştim o zaman çok. Bedava <laughs> verildi ya, bana hiç karakter çıkmıyordu o zaman. Oha. Ben PM'im niye dibine girdi mi ki? <laughs> Şu görevi yapalım o zaman. Bunda Edgar çok iyi gider bence.
YOLO! Woo!
8 dakika da olmuş ya, oynayalım.
I could do this if I wanted to.
Birisi adını Spike koymuş.
Don't be salty.
Oha. Koş koş botu. Poco nasıl öldürüyor benim Poco?
So lame.
Max mı ne ya?
You can't
Ya diğerini seçseydim ya.
get away from me.
Ama bizim takım kasayı vuruyor.
Bak onu ya, o yiyor. Zıpladım. Zıpladım zıpladım. Vurdum azıcık. Huh. Yarın ben bir şey bakacağım. Kendi görüntümü koyacağım şuraya.
Showtime.
Ya buraya. Yakalayamaz ki.
Leave me alone.
Öldüremez ki. Öldürdü ama. Oha, öldürecek la. Ah, ah.
On the grind.
Han kazandık.
CEO of Brawl Stars. Can't believe I have to do this.
Bugün şu mega kutuyu açamadık. Ama ben bugün iki tane video çekeceğim. Bu bölümün devamı. Şu an bu video bitince çekeceğim o videoyu. Hadi bay bay.